Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün, 17 Ağustos Perşembe. Hava durumunda önemli bir değişiklik yok. Marmara bölgesinde Poyraz sert esecek. Karadeniz kıyıları serin, geride kalan tüm bölgelerde ise aşırı sıcaklar sürecek. Şimdi haberler. Almanya, geçen yıl Türk vatandaşlarının yaptığı 120 binden fazla Schengen vizesi başvurusundan %40'ını reddetti. En çok ret yanıtı veren Almanya'yı, sırasıyla Yunanistan, Fransa ve Hollanda takip etti. Türkiye'den en çok başvurunun yapıldığı bu dört ülke arasından Yunanistan, %9,6 ile en düşük ret oranına sahip. Türkiye, Rusya'nın ardından en çok Schengen başvurusu yapan ülke konumunda. Milli Eğitim Bakanı Tekin, lise öğrencileri için sınıf tekrarının yeniden hayata geçeceğini ve devamsızlık affının kaldırılacağını söyledi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Cem Garipoğlu'nun 2009 yılında vahşice katlettiği Münevver Karabulut'un mezarının açılması için Anayasa Mahkemesi kararının gerektiğini söyledi. Tunç, ayrıca, hükümetin nafaka düzenlemesi için çalışma yaptığını açıkladı. Toplu sözleşme görüşmelerinde, ilk zam teklifinin ardından, grev kararı alan KESK üyesi kamu emekçileri, birçok ilde iş bıraktı. Hükümet, memur ve emekliye, 2024'ün ilk 6 ayı için %14, ikinci 6 ay için %9 zam önermişti. Toplu sözleşme görüşmelerinde, ilk zam teklifinin ardından, grev kararı alan KESK üyesi kamu emekçileri, birçok ilde iş bıraktı. Hükümet, memur ve emekliye, 2024'ün ilk 6 ayı için %14, ikinci 6 ay için %9 zam önermişti. İstanbul'da toplu ulaşımda, kredi kartı ve banka kartlarıyla temassız ödeme yönteminde, iki kattan fazla fark alınıyor. Banka kartları, 22,25 lira olan metrobüs ücreti için, 60 lira, 15 lira olan otobüs ücreti içinse, 30 lira ücret kesiyor. Karşılıksız çek sayısı, Temmuz'da, bir önceki aya göre, %85 artışla, Haziran 2021'den bu yana, en yüksek seviyeye ulaştı.
İranlı yönetmen Sait Rustayi, Cannes ödüllü filmi, Leyla'nın Kardeşleri'nin izinsiz gösterilmesi nedeniyle 6 ay hapis cezasına çarptırıldı. Mahkeme, karara gerekçe olarak, rejim karşıtı propaganda yapmak suçlamasını gösterdi. Film, Cannes Film Festivali'nde, Uluslararası Film Eleştirmenleri Federasyonu ödülünü kazanmıştı. Yatırımcı George Soros'un kurduğu Açık Toplum Vakfı ile, vakfa bağlı kuruluşlar, Avrupa'dan çekilecek. Kademeli bir küçülmeye gidecek olan vakıf, 2024 yılında, Avrupa faaliyetlerine tamamen son verecek. Bu kapsamda vakfın, Londra, Berlin ve Barcelona'daki ofislerinde, işten çıkarmalar başladı. George Soros'un 37 yaşındaki oğlu Alexander, geçen Aralık ayında vakfın yönetimini devralmıştı. ABD'nin Teksas eyaletinde bir mahkeme, eski kız arkadaşının, mahrem fotoğraf ve videolarını sosyal medyada paylaşan kişiyi, 1,2 milyar dolar tazminat ödemeye mahkum etti. Mahkeme kayıtlarında DL olarak geçen kadının avukatlarına göre, eski erkek arkadaşı, mağdurun görsellerini, Dropbox klasörleri yoluyla yaydı. Daha fazlası için kapsul.com.tr adresini ziyaret edebilirsiniz.